İletken bir çerçevedeki manyetik akı değişiminin zamana bağlı grafiği şekildeki gibidir. Çerçevede oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetinin büyüklüğü sıfır T zaman aralığında epsilon bir, T üç T zaman aralığında epsilon iki olduğuna göre bu oran, bunların oranı kaçtır diyor. Epsilon eksi akı değişimi bölü delta T ile bulunur. Burada eksilerin önemi yok. Bize büyüklük oranı sormuş. Bakın epsilon bir iki fi eksi sıfır. Geçen süre ne kadar? T. iki fi bölü T olur. Epsilon iki ise bakın son akı fi kadar eksi ilk akı iki fi kadar bölü geçen süre bakın iki T. iki T. Bu da eksi e, fi bölü iki T yapar. Burada eksinin dediğim gibi bir önemi yok. Bunları oranlarsak iki fi bölü T çarpı iki T bölü fi'den dört yapacaktır. Doğru cevap C seçeneği olur.